Arkadaşlar merhaba. Çözüm 3D Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine hoş geldiniz. Logaritma bölümü test 4'teyiz. Logaritma 8 tabanında 12 eksi logaritma 8 tabanında 18 artı logaritma 8 tabanında 48 ifadesinin değeri kaçtır? Biliyorsunuz çıkarma işlemini bölme olarak, toplama işlemini de çarpma olarak birleştirebiliriz. Sadeleştirirsek arkadaşlar 6'ya böldük 3, 6'ya böldük 8, 3 ile 12'yi sadeleştirdik 4. Dolayısıyla ne oldu? 8 tabanında 32. Arkadaşlar 8 2'nin küpü 32 2 üzeri 5. Şu öne çarpma olarak atılır. 3 de bölüm olarak atılır. 2 tabanındaki 1'dir. Dolayısıyla cevabımız 5 bölü 3 çıkmakta. İkinci sorumuzdayız. Arkadaşlar burada içeriden başlarsak logaritma 3 tabanında 9 üzeri 8 3 üzeri 16'dır. 9 3'ün karesi. 16 başa geçince 3 tabanında 3 1'dir. Şurası 16. Logaritma 2 tabanında 16 2 üzeri 4'tür. 4 başa geçince şurası 4. Logaritma 8 tabanında 4. 8 2'nin küpü. 4 de 2'nin karesi. 2 başa geçer. Şunun üstü bölümü olarak geçer. Cevabımız 2 bölü 3 çıkar. İkinci sorunun cevabı Denizli. Sarı bölmelere yazılacak sayıların kaç tanesinin işareti pozitiftir? Arkadaşlar logaritma a tabanında 1 grafiği şöyle söyleyeyim. A 1'den büyükse artan, A 0 ile 1 arasındaysa azalan. Şimdi birinciye bakıyoruz. Birincinin grafiği tabanı 1'den büyük olduğu için artan olacak. 12 tabanında logaritma 12 tabanında 1 nedir arkadaşlar? 0. Bu logaritma 12 tabanında 15 diyor. 15 daha ileride bir değer olduğu için dolayısıyla 1'den büyük olacaktır. Birincinin değeri artı. Logaritma 0,3 tabanında 0,7 azalan bir grafik. Arkadaşlar yine 0,3 tabanında logaritma 0,3 tabanında 1, burası 1 olduğunda sonuç 0 olur biliyorsunuz. Şurası 0'dır. Eğer 0,7 verirsek biraz daha geriden bir değer veriyoruz 0,7. Bunun y'si ne çıkar arkadaşlar? Artı. Logaritma 0,1 tabanında yine azalan bir grafik. 0,1 tabanında 3 bölü 2. Şurası 1 değeridir. Çünkü logaritma 0,1 tabanında 1 yine 0 eşittir. 3,2 daha ileride bir değer. Bunun y'si negatif çıkacaktır.
Logaritma 6 tabanında 0.5. 6 tabanında olunca artan bir fonksiyon. 6 tabanında 1 yine 0'dır. 1 için logaritmalar 0'dır. X 0.5, y'si eksi olan bir noktaya denk gelir. Bu da eksi. 10 tabanında 1 0'dır arkadaşlar. Burada kaç tanesinin işareti pozitiftir diyor. 2 tanesinin işareti pozitif. Denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Arkadaşlar şurası logaritma 4 tabanında x üzeri 1 bölü 4. 1 bölü 4'ü başa attık. Logaritma 4 tabanında x. Bu da 1 bölü logaritma 4 tabanında x olarak yazılabilir. Ters çevirdiğimizde. Şu x'in içler dışlar çarpımı yaparsak logaritma 4 tabanında x ile logaritma 4 tabanında x'in çarpımı 1 bölü 4 eşittir 1. 4'ü buraya çarpım olarak atıyorum. O zaman logaritma 4 tabanında x ya 2'dir ya da eksi 2'dir. X buradan ya 16'dır ya da x 4 üzeri eksi 2 1 bölü 16'dır. Bunu buraya alacağız. 4 üssü eksi 2 çarpımları da bu değerlerin 1 olur. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Ben bunların hepsini üslü olarak yazıyorum. 2 üzeri u 21, 3 üzeri v 74, 5 üzeri n 110. Şimdi 2 üzeri 4 16, 5 32. U 4 ile 5 arasında. 3 üzeri 3 27, 3 üzeri 4 81, 3 ile 4 arasında. 5'in karesi 25, küpü 125, n de 2 ile 3 arasında. O zaman en küçükleri n, daha sonra v, daha sonra u geliyor. N, V, U yani cevabımız olur. Arkadaşlar burada diyor ki 16. perde ile aralarında 64 birim mesafe bulunan perdenin numarası kaçtır? Önce 16. perdenin köprü ile arasındaki uzaklığını bulmak için şu denklemi kullanmamız lazım. Şurası 8, 11'den 8 çıktı 3. Bu bize köprü ile aradaki uzaklığı veriyor. 64D. Yani şurası 64. Şimdi 16. perde ile aralarında 64 birim mesafe olacak. Dolayısıyla köprü ile aralarında ne kadar mesafe olacak? 128. Burada mesafeyi D'nin yerine yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi 128 2 üzeri 7. 4 2'nin karesi. Bu 7 bölü 2. 2 tabanında 2 oluyor. Şurası 2 üzeri 7. Bu da 2'nin karesi. 7 ve 2'yi başa attık. Şurası gitti. 11 eksi 7 bölü 2 eşittir x bölü 2. 22'den 7 çıktı 15 bölü 2 eşittir x bölü 2. X buradan 15 çıkar.
Denkleminin çözüm kümesi. Arkadaşlar bu tabanı buraya atıyorum. 10x eksi 9 eşittir x kare. X kare eksi 10x artı 9 eşittir 0. X, x eksi 9 eksi 1. X ya 9 ya da 1 olur gibi duruyor. Peki 1 ama tabana gelemez. Onu biliyoruz. Buradan bu elendi. Cevabımız o yüzden 9. Evet, 8. sorumuzdayız arkadaşlar. Şimdi logaritma 2 tabanında x eksi logaritma 8 tabanında x kare eşittir u demiş. Bu 8'i nasıl yazabiliriz? 2'nin küpü şeklinde şuraya alabiliriz. Şimdi bu logaritma 2 tabanında x duruyor. Eksi şu 2'yi başa attık. 2'nin küpü tabandaki küpü de 1 bölü 3 olarak başa attık. Yani dolayısıyla burası 2 bölü 3 oldu. 2 tabanında x eşittir u'ymuş. Şimdi bunu biraz düzenleyelim. Logaritma 2 tabanında x parantezinde 1 eksi 2 bölü 3. Bakın ortak parantezi aldım. Burada 1 kaldı. Burada 2 bölü 3 kaldı. Logaritma 2 tabanında x 3 bölü 3 eksi 2 bölü 3 1 bölü 3. Logaritma 2 tabanında x 3u oldu arkadaşlar. Şimdi hepsini o zaman 2 tabanında x türünden yazalım. Önce bunu bir ters çevireyim. 16 tabanında x eksi, bunu da bir ters çevireyim. Logaritma 2 tabanında x. Bu 16 2 üssü 4 ve bu 4 başa 1 bölü 4 olarak geçecek. Şuraya ama. Bu 4'ü ters çevirdiğimizde arkadaşlar şurası 4 olacak. Paydalar aynı olduğu için 4'ten 1 çıktı. 3 bölü logaritma 2 tabanında x. Logaritma 2 tabanında x de 3 u'ydu. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü u. 8. sorumuzun cevabı Ceyhan. Özgür kısa kenarı logaritma 3 tabanında 2 birim. Uzun kenarı logaritma 3 tabanında x birim olan 4 metal şeridi aralarında birer birim mesafe olacak şekilde aşağıdaki gibi alt alta sıralıyor. Oluşan şeklin kare olduğu bilindiğine göre x kaçtır? Arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4. 4 tane logaritma 3 tabanında 2 var. Artı 1, 2, 3 birimde mesafe var. Uzun kenarda logaritma 3 tabanında x. <coughs> Özür diliyorum. Bu 4'ü bunun üzerine atarsak 2 üzeri 4 16. Bu da logaritma 3 tabanında 27 şeklinde yazılabilir.
Eşittir logaritma 3 tabanında x. Pardon, şu kök 2 birimmiş arkadaşlar. Şunu ben 2 birim yazmışım şuraya. Gözlerde bozukluk var. Dolayısıyla yanlış okuyabiliyorum. Kök 2 üzeri 4 ne olur? 2 üzeri 4 16. O zaman şurası 4 olur sayılır arkadaşlar. Bakın bu 4 yukarıya atılırsa kök 2'nin 4. kuvveti o da 2 üzeri 4 16 ama 4 olarak çıkar. Toplamayı çarpma olarak birleştirirsek bu ikisi birbirine eşit olacaksa x 108 olacak. Cevabımız Denizli. Birbirinden farklı iki gerçel kökü vardır. Yani deltası sıfırdan büyüktür demek istiyor. Delta neydi? B kare eksi 4ac sıfırdan büyük. Eksi 4'ün karesi artı 16 4a. C de logaritma 2 tabanında a eksi 2. Sıfırdan büyük. Bunu sağ tarafa atıyorum. Her iki tarafı 4'e böldüm. Bu şekilde bir ifade oldu. 2'yi buraya attığımızda 2 üzeri 16, 2 üzeri 4 16, a eksi 2, eksi 2'yi de artı 2 olarak attığımızda a 18'den küçük olacak. Bir de içi arkadaşlar bunun sıfırdan büyük olmalıdır biliyorsunuz logaritmanın. O zaman a 2'den büyük olacak. 2 ve 18 arasında olmalıdır. F24 x 20'den büyük olduğuna göre burada yazılacak. Logaritma 3 tabanında 24'ten 8 çıkarsak 16. F20 20'ye eşit olduğuna göre burada yazılacak. 4 tabanında 4 kere 20 80 81. Bu işlemi yapalım arkadaşlar. 16 4'ün karesi. Bu da 3 üzeri 4. Şu 2 ve 4'ü öne çarpma olarak atabiliriz. Şöyle bir şey kalır. Arka arkaya geldiğinde bunlar gidiyordu biliyorsunuz. Logaritma 3 tabanında 3'te nedir? 1. Yani bu işlemin sonucu 8 çıkacakmış. Gelelim buraya. F m artı 4 m kaçtır? Esasında her ikisinde de denememiz gerekir. Çünkü m'in hangi fonksiyona uygun olduğunu bilmiyoruz. Ama m kaçtır derken seçenekler o kadar büyük ki hepsi 20'den büyük. Dolayısıyla üst tarafta yazacağımız çok aşikar. Dolayısıyla x yerine burada m artı 4 yazıyoruz. M artı 4 eksi 8. Bunu buraya atıyoruz. 3 üssü 8. Burası da m eksi 4. M eşittir 3 üssü 8 artı 4. Aşağıda üzerlerine ağırlıklar yazılmış. Bu da son sorumuz galiba arkadaşlar. 3 cisim verilmiştir. Bu cisimlerin ağırlıkları ikişerli olarak toplandığında zaten 3'ün ikilisi 3 tane grup olur. Elde edilen en fazla ağırlık mavi ve mor. Mavi, mor en büyük. Neler olabilir burada? Mavi, mor, mavi, pembe ve mavi, yeşil.
Şimdi en fazla ağırlık mavi ve mor. Bu büyük. En az ağırlık yeşil ve mavi. Bu da en küçükleri oluyor. Mavi yeşil, örneğin mavi pembeden küçük. Bu da ortancı oluyor. Mavi artı yeşil, mavi artı pembeden küçükse yeşil pembeden küçük. Mavi pembe küçükmüş mavi ve mordan. O zaman maviler giderse pembe de mordan küçük. A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Arkadaşlar mor nereden çıktı? Bu mormuş, pardon. Ben birine pembe dedim. <laughs> Benim arkadaşlar burada bu pembe gibi gözükmüş. Bir daha bakıyorum. İkişerli olarak da en fazla ağırlık mavi ve mor. En az ağırlık yeşil ve mavi. Yeşil ve mavi. Bir de yeşil ve mor var. Bunu o zaman yanlış yazdık. Yeşil artı mor. Rengin azizliğine uğradım. İkişerli en fazla ağırlık mavi ve mor. En az ağırlık yeşil ve mavi. O zaman şöyle bir daha yapıyorum. Yeşil artı mavi küçüktür. Yeşil artı mor. O da küçüktür. Mavi artı mor. Şimdi şuradan bakarsak arkadaşlar morları götürelim. Yeşil maviden küçükmüş. Yeşil küçüktür mavi. Şuradan bakarsak yeşilleri götürelim. Mavi de mordan küçükmüş. O zaman şu şekilde bir sıralama oluyor. Yeşil, mavi, mor. A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Arkadaşlar yerlerine bir yazalım. 3 üzeri logaritma 2 tabanında 5. Hatta buradaki 3 ve 5'i yer değiştirebiliyoruz biliyorsunuz. Direkt öyle yazalım. 5 üzeri logaritma 2 tabanında 3 küçüktür. 5 üzeri logaritma 2 tabanında o da küçüktür. 25 arkadaşlar 5'in karesi 3 ile çarpılır. 2 tabanında 3 ile. Şunu da 3'te atarsak 5 üzeri logaritma 2 tabanında 9. Şimdi dikkat ederseniz burada tabanlar aynı. Üstlerdeki tabanlarda logaritmaların tabanları da aynı. A o zaman 3 ile 9 arasında. Neler olabilir? 4, 5, 6, 7 ve 8. 6, 4 daha 10, 18, 12 daha 30. Cevabımız Ceyhan 12 bu sorunun. Arkadaşlar umarım videomuz faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.